Veriye dayalı analiz ve stratejik öngörü artık yapay zekanın önemli bir araç olarak uluslararası ilişkilerde, dış politikada yapımında kullanımının bir tezahürü aslında. Tabii diplomaside ve dış politikada karar almada birçok farklı öge üzerinden, bilgi üzerinden karar süreçlerinin ilerlediğini görmekteyiz. Belki bundan 20 yıl öncesinde diplomatik yazışmalar, resmi demeçler, ülkelerin kendileriyle ilgili resmi belgeleri, uluslararası anlaşmalar üzerinden şekillenen bir süreç vardı ama bugün günümüzde artık yani dijitalleşmenin uluslararası sistemin çehresini belirlediği 2025 yılı itibariyle şunu demekte herhangi bir beis yok. Uydu görüntülerinden sosyal medya içeriklerine, normal ana akım medyadaki televizyon programlarından resmi demeçlere kadar farklı veri demetlerinin bir araya getirilerek bunun üzerinden analizlerin yapılması, veri dayalı analizlerin yapılması, örüntülerin çıkartılması ve elde edilen bu örüntüler ve analizler, veriye dayalı analizler üzerinden dış politikanın oluşturulması oldukça önemli. Örneğin günümüzde birçok devlet özellikle sosyal medya içeriklerini sürekli olarak 7/24 gerçek zamanlı olarak sürekli duygu ikliminin analizlerini yaparak eğer bir bölgede kendi devletlerine karşı bir olumsuz algı varsa bununla ilgili nasıl bir adım atılması lazım? Oradaki vatandaşların tahliyesinden devlet başkanlarıyla acil görüşmeye kadar çok farklı geniş bir yelpazede atılacak adımları duygu analizleriyle, algı analizlerini sürekli olarak sosyal medya üzerinden ve diğer kanallar üzerinden yapılması sayesinde adımlar atılabilmekte. Bu da bize neyi göstermekte? Veriye dayalı karar almanın dış politikada diplomatik temsilciliklerimiz açısından ne kadar kıymetli olduğunu göstermekte. Bir başka husus ise örnek olarak düşünelim. Bir diplomatik temsilciliğe büyükelçimiz ya da başkonsolosumuz atanıyor. Kendinden önce orada hali hazırda birikmiş birçok not var. Bunları okuması, bu verilere sahip olması için belki haftalarını, aylarını harcaması lazım. Ama yapay zeka sistemleri üzerinden tabii oluşturulacak güvenli bir model sayesinde bu verilerin işlenerek çok kısa süre içerisinde bir rapor haline getirilmesi diplomatlarımızın sadece sezgiye değil, veriye dayalı gerçekler üzerinden de kararlarını belirlemesinde katkı sağlayacaktır.